Bugün vatandaşlara yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde kurulan Kahramanmaraş Spor hangi ligde ve başkanını tanıyor musunuz diye soracağız.
Aa, en son ikinci, üçüncü lig diye hatırlıyorum.
Peki başkanını tanıyor musun?
Hayır. Üniversiteye yeni geldim bu ile. O yüzden tanımıyorum pek.
Takım hakkında bir bilgin var mı, ne düşünüyorsun?
E, takım hakkında çok başarılı olamayan, hani her sene takımın şeyini değiştiriyorlarmış, rotasyonla değiştiriyorlarmış. Yani bildiğim kadarıyla bu kadar. Çok başarı sağlayamıyor.
Ee, yok bilmiyorum. Yok, başkanını tanımıyorum, onu da tanımıyorum. Sporla çok alakam yok. Yani futbol spor kulübüne dair bir bilgim yok da normalde diğer dallar konusunda, satranç konusunda mesela e, çocuklarımı götürüyorum ama futbol konusunda Maraş'ın yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Bilmiyorum, tanımıyorum. Bilmiyorum ki, hiç düşüncem yok yani, ilgim alakam yok maçta.
Evet, üçüncü ligde ben de eski bir sporcusuyum. Tam Mehmet Fatih Ceyhan.
Peki şu an takımla ilgili düşünceleriniz neler?
Vallahi konuşulacak çok şey var da yani konuşamıyoruz. Ama durum olduğu durumdan, bulunduğu ligden hiç memnun değiliz. Hak ettiğimiz yerde olmadığımıza inanıyoruz. Bir Kahramanmaraşlı olarak. Siyasetçilerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, herkesin, kamuoyunun, bütün sivil toplum örgütlerinin, Kahramanmaraş'ta herkesin ön ayak olması lazım ve el birliğiyle özellikle sanayicilerimizin Süper Lig'e çıkarılması lazım takımımızın.
Vallahi bilmiyorum. Hayır, tanımıyorum. Takımı vallahi hiç görmedim. Yani bilmiyorum takımı. Hiç izlemedim.
Vallahi bilmiyorum. Maalesef onu da bilmiyorum ama sadece Galatasaraylıyım yani. Takım tutuyorum.
Kahramanmaraş futbol takımının hangi ligde olduğunu biliyor musunuz?
Yok. Çünkü şöyle e, daha önce biliyordum ama şu anda biraz şey geldi bana, zayıf geliyor herhalde. Kaçıncı ligde? Küme mi düştü? Üçüncü, üçüncü ligden bilmiyorum yani. En son tanıdığım Fatih Ceyhan'ıdı. Şimdi şöyle e, çalışırlarsa, Kahramanmaraş'ın sanayicileri de yardım ederse o ayağa kalkar. Yoksa yardımına yani, parayla bu işler olur. Ben e, Kahramanmaraş sanayici iş adamlarının elini taşın altına verip bu spor kulübünü kaldırmalarını istiyorum. Fatih arkadaşımız iyi bir arkadaş yani. Çünkü ailecek tanıyorum ben.
Onu bilmiyorum. Özür dilerim. İyi de sporcuydum ama Maraş'ta iyi şeyiydim. Taraftarıydım fakat yaş icabı artık biraz zorlanıyoruz hatırlamakta. Yok, bilmiyorum. Çok geride kalması. Yani bir varlık gösteremedi uzun süreden beri. O, o bakımdan da üzülüyoruz ve fazla da ilgilenmiyorum.